Modern Olimpiyat Oyunları 125 yaşında. Spor tarihini değiştirecek organizasyon Atina'da ilk kez düzenlendiğinde tarih 6 Nisan 1896 idi. 10 gün süren oyunlara 14 ülkeden 241 sporcu katıldı. İlk şampiyonluğu Amerikalı James Connolly 3 adım atlamada kazandı. O yıllarda şampiyon altın değil, gümüş madalya ve zeytin ağacı dallarından oluşan bir çelenkle ödüllendiriliyordu. Maraton yarışını Yunan Spiridon Louis kazandığında büyük sevinç yaşandı. Böylece tarihi spor şöleni doğduğu topraklarda modern çağda da kabul gördü. İlk olimpiyatlar Tanrı Zeus adına yapılan şenliklerdi. Milattan önce 776 yılında Olimpiya bölgesinde bir günlük koşu yarışı olarak düzenlenmişti. Günümüzde 4 yılda bir düzenlenen ve tüm dünyanın büyük bir heyecanla takip ettiği organizasyonlar Türkiye için de önemli bir gurur kaynağı. Yaşar Erkan, Naim Süleymanoğlu, Halil Mutlu, Hamza Yerlikaya, Nurcan Taylan, Servet Tazegül ve Taha Akgül ülkeye altın madalya getiren sporculardan bazıları.
Öncelikle hedeflerim yeni Avrupa başarıları devam ettirmek.
Modern olimpiyat oyunlarının en başarılı ismi ise Amerika Birleşik Devletleri'nden. Michael Phelps yüzmede katıldığı 4 olimpiyatta 23 altın, 28 madalya kazanmayı başardı. Oyunlar yalnızca sporun değil, tüm dünya tarihinin ikonik anlarına da sahne oldu. Ayrımcılığa karşı en çok ses getiren olaylardan birisi 1968 Meksika'da yaşandı.
In perhaps the most famous gesture in Olympic history, they raised their during the national anthem to show solidarity with the civil rights movement.
Kürsüye çıkan siyahi atletler Tommie Smith'le John Carlos'un siyah güç selamına Avustralyalı Peter Norman da destek verdi.
Their
Oyunlar tarihte 3 kez dünya savaşları nedeniyle yapılamadı. Tokyo 2020 ise koronavirüs nedeniyle bu yıla ertelendi.